Merhabalar. Bugün tarih biliminin faydalandığı bilimleri ele alacağım. Şimdi ilk olarak tarih bilimi arkeoloji biliminden oldukça yararlanmakta. Arkeoloji bilimi ise geçmiş dönemlere ait toprak ve su altında kalmış tarihi eserleri inceleyen bilim dalıdır. Yine bir başka bilim coğrafya bilimi, tarihi olayların yerinin belirlenmesinde yardımcı olan bir bilimdir. Kronoloji de tarihi olayların tarihlerini saptayarak meydana geliş sırasını düzenlemektedir. Epigrafya, kitabeleri yani yazıtları inceleyen bir bilim dalı, nümizmatik eski paraları inceleyen bir bilim dalıdır. Diplomatik belgeleri inceleyen bir bilim dalıdır. Filoloji, dünyada var olan tüm dilleri inceleyen bilim dalıdır. Diğer bilimimiz antropoloji, insan ırklarını inceleyen bilim dalıdır. Etnografya, insanların kültürel yaşamlarıyla ilgilenen bilimdir. Paleografya, eski yazıların okunmasını sağlayan, bu yazıların tür ve şekillerini inceleyen bilim dalıdır. Gelelim hukuka. Hukuk da toplu halde yaşayan insanların birbiriyle ve devletle ilişkilerini düzenleyen kurallara hukuk diyoruz. Bir topluma ait hukuk kurallarıyla o toplumun iktisadi, siyasi ve kültürel yapısıyla ilgili bilgiler elde edilebilir. Hukuk ile tarih ilişkisi insanlığın varoluşundan beri devam etmektedir. Sanat tarihine geldiğimiz zaman ise bir sanat eserinin sanatçısını ve sanatsal değerini, toplumun sanata bakış açısını belirlemeye çalışır. Yine tarih biliminin iç içe olduğu ve her fırsatta istifade ettiği bir başka bilim dalı ise sosyoloji bilimidir. Sosyoloji, toplumların oluşumunu, yaşayışlarını inceleyen, olayların arkasındaki toplumsal yasaları araştıran bilim dalıdır. Heraldik ise armaları inceleyen bilim dalı, yine kimya bilimi de karbon 14 metodu ile ele geçen eserlerin hangi döneme ait olduğunun belirlenmesinde tarih bilimine yardımcı olur. Böylelikle tarih bilimine giriş videolarımızın 4. bölümünü de çekmiş olduk. Bir başka videomuzda görüşebilme dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.